Peki Çeşme'ye gelmek için nasıl bir yol izlemek gerekir? Eğer otobüslerle Çeşme'ye gelmek istiyorsanız İzmir Terminal'de indiğinizde orada Çeşme Seyahat'in otobüslerin kalktığı bir bölüm var. Oradan gelebilirsiniz. Ancak İzmir merkezinden, şehir merkezinden Çeşme'ye gelmek istiyorsanız bu sefer de Çeşme Seyahat'in Fahrettin Altay'ın Çeşme Seyahat'in Fahrettin Altay'da kalkan e, otobüslerin olduğu bir durak var. Buraya nasıl gelebilirim derseniz arkamda gördüğünüz İstinye Park. Buraya gelmek için Fahrettin Altay e, durağında inerseniz oradan İstinye Park'ı görürsünüz ve şurada arkamda giden yol Çeşme Seyahat'in yerine gidiyor. Çeşme'ye gelmek için işte buradaki yazıhaneden e, Çeşme Seyahat'in ayaklı yazıhanesi. Buraya gelip bir sonraki otobüsten bilet alıp Çeşme'ye gelebilirsiniz. E, bu İstinye Park'ın arkasındaki otogar kısmında yer alıyor. Şöyle geniş açıdan göstereyim. Şimdiden hayırlı yolculuklar.